Yardıma muhtaç olan bir komşumuz var. Ee, birkaç ay e, ev kirasını ödeyemedi. Ben de zekat vermek istiyorum ancak para verirsem kira borcunu ödemeyeceğinden korkuyorum. Zekatıma niyet ederek kira borcunu ödeyebilir miyim demişler.
Yani bu soruyu biraz da şu şekilde genelleştirelim. Ee, bir şahıs var, bir başkasına borcu var. Bir nedenden dolayı borcu olmuş. Bu bazen işte bakkaldan yaptığı alışverişe mukabil borcu da olabilir.
Hı hı. Evet.
Veya satın almış olduğu bir üründen kaynaklı borcu da olabilir. Siz bu kişiye zekat olarak borcunu ödeyebilir misiniz?
Hı hı.
Burada Hanefi mezhebinde kaynaklarımıza baktığımızda deniyor ki istihsan yapılıyor burada fıkhi kural olarak. Eğer sizin zekat vermek istediğiniz o fakirin izniyle bunu yaparsanız, yani örneklendirelim, ben Suat'a zekat vermek istiyorum ama Suat'ın işte A şahsına borcu var.
Hı hı.
Diyorum ki Suat, senin A şahsına olan borcunu ben ödüyorum, bilgin olsun deyip de sen de buna razı olursan, kabul edersen ben o zaman zekatıma niyetle o kişiye senin, senden alacağını ödeme imkanına sahip olurum ve ödediğimde de ben zekatımı vermiş olurum.
Hı.
Ama senin iznin ve senin bilgin olmadan bunu yapmam caiz olmaz. Yani ben direktmen hiç tanımadığım kimsenin borcunu zekatıma mahsuben ödeyeyim şeklinde olursa e, o kişinin bu konuda bilgisi yoksa bu olmaz.
Bu doğru olmalı.
Çünkü zaten kıyasa göre de zekatta temlik şartı vardır. Yani kişiye mülk olarak verilme vardır.
Mülk olarak geçmesi lazım.
Borcun iskat edilmesi, borcun düşürülmesi bu bağlamda e, bir temlike engeldir. Ama bu konuda istihsan yapılıyor. Yani sanki bir nevi vekalet olarak senden alacaklı olan kimse senin namına bu zekatı alıyor ve aldıktan sonra senden alacağını da o zekattan tahsil etmiş oluyor.
Hı hı. Düşüyor. Evet.
Bu şekilde mesele mülahaza edilerek buna fetva veriliyor. Dediğimiz gibi burada önemli olan nedir? O zekat vermek istediği o komşusuna desin ki ben senin kira borcunu ödeyeceğim, bu konuda bilgin olsun, bana bu konuda yetki ver.
Hı.
O da tamam dedikten sonra ha ben bunu öderken zekatıma niyet edeceğim veya işte e, nafile olarak vereceğim, bunu söylemesine gerek yok.
Söylemesine gerek.
Ama yeter ki borcunu öderken borçlu olan kimsenin bilgisi doğrultusunda bunu yapsın.
Hı hı. Hı. Bazen şimdi hani Osmanlı'dan kalma bu zemil defteri var ya hocam, gidiyorlar işte esnaftan e, defterde ne kadar borç varsa sil bunu diyor, ben ödeyeceğim diyor ama kimin olduğunu bilmiyor.
Evet.
Ve öderken de onlar işte zekatına niyet ederek yapıyor. Burada da aynı şey geçerli.
Aynı şey burada da geçerlidir.
Hı hı.
Ee, ancak o borçlu olan kimseler bu konuda yetki verir, bilgisi olursa veya ve veyahut da veyahut da şöyle bir şey olabilir.
Hı hı. Yani bakkala, markete bunu dersin.
Siz bakkala gidersiniz, dersin ki işte mahalleden senden alışveriş yapıp da borç defterine yazdıran kişiler vardır. Ee, sen onları gördüğün zaman dersin işte Ramazan'da veya işte falan zamanda biri gelecek, sizin borçlarınızı kapatacak. Bu konuda bilginiz olsun.
Hı hı.
Onlar da tamam diyorsa illa beni tanımalarına gerek yoktur.
Evet.
Yani bir başkasının onların borcunu kapatacağını bilecek olurlarsa böylesi bir durumda ben zekata mahsuben verebilirim.
Hı hı.
Ama tabii burada şu da önemlidir.
E, tamam belki bakkala borcu var ama acaba zekat almaya elverişli mi değil mi?
Evet, evet.
Yani bu tarafı da önemlidir.
Hı hı.
Müslüman mı, gayrimüslim mi? Ya da Müslümandır ama işte kenarında altını, gümüşü, parası var da işte onları bozdurmamak için bakkala borç veresiye yazdırmış.
Hı hı.
Ay başında alacağı maaşından dolayı bunlar da önemli olan meselelerdendir.
Evet. Yani ben zekatım var, gidip şurada hemen bir market ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacı göreyim, zekatım gitsin, olmaz.
O şekilde değil. Çünkü zekat farz olan bir ibadettir. Her bir ibadette olduğu gibi bunun da belli başlı şartları vardır.
Hı hı.
Bu şartlara riayet edilmesi gerekir. O yüzden farz olan ibadetlerimizi yerine getirirken biraz daha ince düşünmemiz gerekir.
Hassas olmak lazım.
Kime gidiyor, nasıl gidiyor, bu kişi zekata ehil mi değil mi? Buna göre hareket etmek lazım.
Evet hocam.